Evet.
Osman.
Can neredesin Can?
Niye bana değil ya? Yapma pas yapmaktan korkma.
Miraç sen de soksana kafayı.
Devam devam. Bak. İki mi?
Kerem'i söylüyor, sen de yapsana aynısını.
Güzel yapıyorsunuz işte, yapın.
Hadi Miraç, hadi Miraç.
Orta.
Miraç geç kornere. Yap Emir. Ah Emir ah. Yap Emir, koşuyor, koşuyor.
Evet Berat, evet Berat. Dön git, dön git.
Gitme şimdi. Onu gelirse al.
Bir daha hayır, bir daha hayır. Hemen, hemen, hemen.
Hadi Can. Gir oraya. Yürü Emir. Emir yürü. Kaldır kendini. Oğlum neyi seyrediyorsun? Devam Emir. Hadi Can, sana ayakta Can. Kerem gitsene Kerem. Buyur. Buyur.
Geçer şimdi o, geçer şimdi o. Can adam, geçer. Gel. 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 Evet, evet, Berat, dön git. Evet, dön git, evet.
Poyraz gir, Poyraz.
Geç kaldık, atla sen. Kırmızı oraya. Gel çizgi Miraç, sen erken geleceksin Miraç.
Açmadan vuracaksın. Açmadan vuracaksın ayağını. Muzo. Kal oyunda. Destek Miraç. Destek, destek, destek. Emir gel. Gel. Bekle. Şimdi devam. Yürü, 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 yürü. Emir yürü. Sıkıştı. Miraç devam. Devam. Havada Poyraz. Havada Poyraz. Evet. Can destek, Can. Uzak kalma. Gel. Savunma görevi var. Sakla. Sakla geldi. Miraç saklayacak. Sak.
Ya atla sen hadi oğlum Atlas, dönme arkana atla sen.
Can açıl Can. Yer değiş Can.
Oğlum hızlı yap şunu ya. Şu ayaklarını hızlandır bak.
Hadi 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 biraz.
Üç kişiyiz, üçgeni kurduk, yapamıyoruz ya.
Sıkı. Evet yap. Geç. Geç kontrolü kaybetme. Geç yerine şimdi. Geç yerine. Emir gel. Akar gel. Bırak. Tamam. Bir daha şimdi.
Açıl.
Yer değiş. Yaklaş. Al önde. Ver bir daha yapsın. Gel. Gel öne. Gel gel gel. Sıkı sıkı.
Miraç bu kadar kolay geçerse nasıl yapacağız Miraç?
Bu tarafa bak. Devam Can. Devam Can. Can devam. Devam. Yürü Musa.
Gel Muzo.
Al topu. Al topu. Topa. Oğlum topa gitsene Musa. Gel sıkı.
Elini unutma atla sen. Beksin sen.
Poyraz çık. Poyraz. Poyraz. Ayaz iyi de gel yap. Gel öne. Yap. Yaklaş. Oyna oyna oyna. Yap Can yürü yürü. Emir yap destek Emir. Devam devam.
Hadi.
Miraç. Emir devam devam devam. Yürü yürü yürü. Miraç gel bakayım. Gir araya gir araya. Ayaz bak bozduk kaldık yerimizde.